Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir Smoothie Challenge iki yapıyoruz. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce herkesin bayramı kutlu olsun.
Herkese iyi bayramlar.
<laughs> Bugün yine yanımda konuk olarak babam var. Nasılsın baba?
İyiyim, çok sağ ol. Bunları içeceğim için biraz kötüyüm ama yine de kendimi zinde hissediyorum.
Ben de, ben de, ben de. Arkadaşlar evet, burada neler var ben tanıtayım size. Burada yoğurt suyu, turşu suyu en korktuklarımdan birisi, nar ekşisi, iced tea, kola, karabiber, tuz, kekik, çikolatalı süt, ketçap.
Yani kısaca yok yok.
En korktuğum. Aynen, her şey var. Yok yok. Arkadan da kimler gülüyor dersen annemle ablam gülüyor arkadaşlar. Evet, başlayalım mı?
Başlayalım bence.
İlk kim başlasın?
İlk her zaman olduğu gibi sen başla.
Taş kağıt makas. bir sıfır. iki sıfır. iki bir. üç bir.
Buyurun.
Ben başlayalım. Lütfen ketçap gelmesin.
İnşallah ketçapla başlarız.
beş tane bana, beş tane ona olacak. Hatta size de sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. beş tane bana, beş tane ona. Lütfen ketçap değil.
Gösterelim kameraya, hilekarlık olmasın.
Yoğurt suyu.
Evet. Cemal, kendi şeyini kendin hazırlamış oluyorsun.
Çok. Yoğurt suyu.
Ben istersen yardımcı olayım.
Hayır.
Tamam.
Tamam.
Yeterli. Evet. Ben çekiyorum. Şöyle uğurlu, uğurlu ve güzel ellerimle bir sen bir ben.
Sıra sıra mı yapalım yoksa tek ben mi yapayım? Tamam. Tamam. Lütfen ketçap. Ketçap.
İnşallah koladır. Kola.
Ya kola.
Çağırıyorum sanki. <laughs>
Ah, sen dök. Ama hepsini dökme, o fazla. Tamam. Hepsini dökme dedim.
Döktüklerimizi nereye koyalım? Şöyle koyalım döktüklerimizi.
Hepsini döktün neredeyse.
Evet.
Yok ya, burada kalsın. Çünkü buraya buraya çok dolar.
Sıra sende Cemal.
Hayır, iki tane. Ketçap değil, ketçap değil, ketçap değil, ketçap değil. Tuz mu?
Evet, buyur.
Hayır.
Bol kıvamda atabilirsin.
Ya hayır ya. Aslında yoğurt suyla tuz.
Yoğurt suyla tuz çok denk geldi.
Evet, güzel olabilir.
Tamam, çok güzel.
Ay, ben biraz fazla attım.
Yeterli. Bende sıra şimdi.
Hayır, lütfen ketçap. Ketçap gelmesin bari.
Kolayla ketçap da hiç olmaz ama.
Yes be, ketçap be, yes.
Aman Allah'ım, ketçap.
Yes, yes.
<laughs> Bunu hiç istemiyordum.
Oley. Oley. Burada ben devreye gireceğim babacığım.
Tamam da herkes kendininkini yapıyor ya, o yüzden.
Hayır, ben burada devreye girerim.
Yeterli, yeterli. Hamburger yemiyoruz, yeterli.
<laughs> Tamam.
Aman Allah'ım, muazzam bir iğrenç koku var.
Ay, çok kötü kokuyor. Tamam, artık nar ekşisini istemiyorum. Ben çünkü nar ekşisi sevmem.
Oh.
Çiğ köfteyle olsa bile.
Lavabo boş değil mi bu arada?
<laughs> Evet. Karabiber güzel güzel güzel, severim.
Cemal hep baharatlardan gidiyor, farkında mısınız?
Evet.
<laughs>
Bütün baharatlar bende.
Biraz daha görelim ama. Tamam, yeterli. Daha iyi, vücudundaki bütün mikrobu kıracak.
İnşallah.
<laughs> Hiç istemediğim şey Nesquik geldi.
Nesquik. Nesquik, dur gösterelim. <laughs> Ay, babamki full içecek oldu.
Sıkmayalım, dur ya, ya yeter, yeterli.
Tamam yeter. Babamın rengi kahve gibi oldu.
Evet. Sıradaki Cemal buyurun.
Benimki değişik bir şey. Ice tea. Severim, güzel.
Güzel.
Mamma mia.
Bana bir de nar ekşisi gelirse bir de köfte koydum araya. <laughs> Evet. Hep çağırıyorum.
Güzel.
Kola dedim geldi. Ketçap dedim geldi.
Nar ekşisi dersen.
Nar ekşisi diyorum sürekli.
Turşu suyu.
Turşusu.
Çok güzel. Ay.
Of. Of. Sadece unutmuyorum.
Babamkini içmek istemiyorum.
Renge bakar mısınız arkadaş?
Lütfen kekik gelmesin. Lütfen kekik gelmesin. Nar ekşisi. Pardon, nar ekşisi gelsin. Kekik be.
Kekik. Çok güzel.
İnsan nar ekşisi daha kötüydü.
Buyur Cemal.
Hop.
Çok attın. Çok. O çok. Heh, yeterli. At hepsini onu. Bir şey olmaz. Heh. Heh, şuna koy. Kaşıkla karıştıracağız. En son benim, bu da nar ekşisi olsa gerek diye düşünüyorum.
Evet, nar ekşisi. Tabii yanlış yazmadıysak.
Şöyle bakalım.
Evet, nar ekşisi.
Nar ekşisi. Nar ekşisini çok severim ama çiğ köfte de severim.
Evet. Bakalım rengi değişecek mi?
Ben bugünkü bütün içecek istikakımı <laughs> aldım.
<laughs> Şimdi karıştıralım.
Aman Allah'ım ya.
En kötüsü benimki. Yemin ediyorum her yeri baharat arkadaşlar.
Evet.
Şuna bakar mısınız?
Bir dakika, bir dakikalığına karıştıralım. Çünkü bütün şeyler birbirine girsin.
Birazcık karıştıralım.
Vücudumuzun en ücra köşelerine kadar gitsin.
Ay. En kötü benimki. Bir öncekisinde de en güzel benimkiydi. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. O da, o çok güzeldi ya. Biz bu sefer birazcık abarttık.
Bunu üç fırtta içelim bence daha iyi olur.
Hepsini içmeyelim.
Bence de hepsini içmek zorunda
Hepsini içelim.
Hepsini içmeyelim, içmeyelim.
değilsiniz.
Nereye? Şöyle bırakalım. Evet. Buyur Cemal'cim, senden başlayalım. Hep senden başlıyoruz ya.
Oo, manyak.
Sanki et yiyormuş gibi kekik var. Evet.
Zannettiğim kadar kötü değil. Birazcık güzel, birazcık kötü.
Bu iğrenç.
<laughs>
Oh. Ama madem bu işi yapıyoruz bunu bitireceğiz.
Hadi gel.
Hayır hayır, bitirme.
Hayır bir dakika bir dakika baba bitirme. Bitirme. Birlikte deneyeceğiz ya öbürlerinde.
Oh.
Hadi sen de bunu dene.
Oh.
<laughs>
Yeter Osman.
Babamınkisini hayatta denemem.
Sakın denemeyin. Sakın denemeyin.
Ya içmeyin. İçmeyin ya.
Evet arkadaşlar.
Aa, baba.
Kısa bir ara.
<laughs> Uzun bir ara bence.
Evet Cemal, videoyu kapat, tuvalete gidelim.
Aa baba. Evet arkadaşlar, bunun üçüncü bölümünü istiyorsanız aşağıdan yirmi like'ı ya da yirmi değil de on beş like'ı geçsin. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Like atmayı unutmayın.
İyi günler, iyi bayramlar.
İyi günler, görüşürüz. İyi bayramlar.